Angie, Angie, Angie. Ay ne oldu Joey, ne bu telaş yani? Sonic kendisine iki tane ekip bulmuş. Ne? Biz onları nasıl yeneceğiz? Artık sonra iki kişi, yani üç kişi, biz ne yapacağız? Buldum. Yine ekip bulalım. Aslında dur dur. Grace ve Nova belki bize yardım eder diye düşünüyorum. Koşalım o zaman. Grace'e söyleyelim. Tamam, ne bu acele ya? Şu telefona bakısın da bir türlü bitmedi. Grace! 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 Efendim, ne oldu yine yani? <laughs> Ne var yani? Bunda komik bir şey yok. Senin kendisine iki tane ekip olmuş. Artık sonra üç kişi. Evet. Ama merak etmeyin, ben size yardım ederim ya. Boş verin. Tamam. Sen bize yardım edersin. Oh. Yardım. Ay. Hadi gidelim o zaman. Ondan intikamını alacağız. Değil mi? Evet. Değil mi? Değil mi Grace? Evet. Hadi gidelim. Of, hemen sınıfa gitmek istiyorum. Merhaba kızlar. Kızlar, ne oldu, ne bu telaş yani? Birazcık geri gidin. Joy, birazcık geri gider misin? Neden? Kaplumbağa neden? Benimle doğru düzgün konuş. Tamam. Sen de o kadar geri git. Sen de o kadar yakın durma. Uzak durun. Bir şey diyeceksiniz herhalde. Evet, bir şey diyeceğiz. Ne? Bir şey. Bak Joey, doğru düzgün söyle. Söylüyorum. Söyle. Bir şey. Ya bak yeter. Doğru düzgün söyle. Tamam, söylüyorum. Söyle bir şey. Ya yeter. Söyle. Tamam, artık bu sefer gerçekten söylüyorum. Sunny var ya. Kendisine iki tane ekip bulmuş. Ne? Ama ben varım. Sen de varsın. Sen de bize katılacaksın. Ben mi? Ben. Ben mi? Ben. Evet sen. Kim olabilir başka? Sunny mi? Hadi gel gidelim. Zil çaldı. Neyse, sınıfa vardık. Aa. Aa.
Bence de vardı kanka ya. Aynen kanka ya. Birazcık sessiz olur musun? Evet yani çok bağırma. Kulağımız patlıyor. Ha? Neyse ben gidiyorum. Ben de yerimi alayım. Merhaba çocuklar, merhabalar. Çocuklar bugün ders işliyoruz. Dersiz matematik başlayalım. Hı? Evet, bu tahta kalemle yazdım. Görüyorsunuz burayı, değil mi? Umarım görmüşsünüzdür. Her neyse. Neyse zil çaldı. Hoşçakalın, görüşürüz. Haydi bay bay. Ay düştüm. Angie gel. Grace. Nova. Geldik. Geldik kanka. Geldik, ne oldu? Benim ona şeytani bir planım var. Onu tehdit etmek. Bence de. Onu tehdit edelim. Ama bu şekilde büyük. Mesela sen bir oyun oynuyorsun ya, hesabını çalarım falan de bence. Aa, evet. Minişler RP oynuyor ya o. Onun hesabını çalmaya çalışalım, tamam mı? Tamam. Oy oğlum ne bu acele? La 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 la. Minişler RP oynasam iyi olur. Gel.
Kreş küçüksün, geri git. Sen de o kadar yakın durma. Yakın durmayın. Sadece ben. Tamam. Merhaba. Merhaba. Hı? Merhaba. Ne oldu ki? Merhaba yani merhaba. Eğer Jack'ten uzak durmazsan. Yani dur, dur bir saniye, bir saniye. Sen Minişler RP oynuyor musun bakayım? Evet. Eğer Jack'ten ayrılmazsan senin Minişler RP'deki hesabını çalarım. Çalamazsın. Çalarım güzeldi. Çalamazsın. O benim hesabım. Hayır, ben senin hesabını çalabilirim. Sen hesabını kaydettin mi? Hayır, kaydettim. Kaydetmedin. Ah! Ah! Benim hesabımı çalamazsın. Çok da güzel çalarım. Şifreni ver bakayım. Gir hadi. Gir, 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 gir. Gece girmezsen bana bir daha Joy demesinler. Gününü göreceksin. Aynen. Evet öyle yani. Evet. Aynen. Sanki siz benim hesabımı çok çalabilirsiniz ya. Aynen, biz senin hesabını her zaman çalarız. Benden uzak duramazsın. Ama eğer Jake'den uzak durursan hesabı bırakırım. İstersem Jake benim olur, istersem olmaz, karışma buna. Ha. Çok da güzel karışırım sana. İstersem Jake benim olur, İstersen senin olur. Benim. Gel gidelim. Hayır dedim. Evet, hayırsa hayır. Tabakta bizi ayır. Oo, bakıyorum da sinirini benden çıkartıyorsun. Yok yok, şu anda ağlamanı benden çıkartıyorsun gibi. Bak, bana bak. Eğer Jake'den uzak durmazsan senin hesabını çalarım. Jake benim. Hayır benim. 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 Hayır benim. Benim. Durun, aranızda bir kavga çıkacak. Ay Angie, sen de bir engelleme. Geri git.
Geri git. O Jake benim. Grace yaklaşma diyorum ya, geride durun. Bir saniye, bu hacker olabilir. Ben hacker değilim. Hileli de oynamıyorum. Sus, sus bakayım. Hileli. Hayır, hileli değil. Göreceksin gece. Gece Minişler RP oynayacak mısın? Tabii ki de oynarım. O zaman görürsün. İyi o zaman yani demek istedim. Alınma. Evet öyle. Bunlar benim hesabımı çalmaya çalışıyor olabilirler mi? Of, gece oldu. Acaba oynasam mı? Çok merak ediyorum, oynayayım en iyisi. Ay bu oyun çok hoşuma gitti. Bir dakika, ne? Başka bir sunucuda dur, hesabın çalındı, bay bay diyor. Sana gününü göstermez miyim?